Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. O meşhur mağaraya bugün gireceğiz. Sonu bulunamayan mağaraya. Coşkun kardeşimle beraber geldik. İki kişiyiz. Malzeme olarak arkadaşlar e, eski Osmanlı dizilerinde yapıyorlar ya ışıklandırma. Şu an bir tane aklet bağlayacağız buraya. Bir de kolonyamız var. E, yak, yakacağız inşallah. O şekilde gireceğiz. Kendimizi e, güvence olarak ateşe verdik. Bilmiyorum, istediğimiz sonuca ulaşabilirsek içeride bir çekim yapacağız. Şu an göster kameraman. Ormanın içine de alacağız arkadaşlar. E, on beş yirmi dakikalık bir tırmanışımız var. Ama e, hem çekip hem tırmanma imkansız. Çünkü yol yok. Patika yol da yok. Çalıların arasından geçeceğimiz için tam mağaranın ağzında yine e, açılışımızı yapacağız. İnşallah bu sefer gireceğiz. Geçen de üç kişi geldik, giremedik. Şimdi iki kişi geldik. Gireceğiz inşallah. Eminiz kendimizden. Hayırlısı olsun. Mağaranın ağzına görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar mağaranın ağzındayız, geldik. Şu an e, akletimi çıkardım. Eğer istediğimiz olursa, yani filmlerde gördüğümüz, Osmanlı dizilerinde gördüğümüz şeyler olursa güzel olur. En azından ateş bize güvence sağlar. Herhangi bir hayvan çıkarsa zaten hiçbir hayvan ateşe gelmez. Ee, çünkü onun harici bir şey yok arkadaşlar. Bir biber gazı var, bir de elektroşok var. Elektroşok zaten hep var. Onlar da bilmiyorum. Tilki çakal sıkıntı yok da ayı çıktı mı elektroşok falan dinlemez. O yüzden böyle bir sistem yapacağız. Kolonya aldık yanımıza. O da bir yanıcı madde olduğu için inşallah istediğimiz olur. Şöyle yapalım. Ne diyorsun kameraman?
Abi gireceğiz göreceğiz.
Evet. Hazır mısın? Şimdi bu yanarsa çok güzel olur. Bol bol. Yalova gecelerim aynen. Hadi bakalım yetmiş yedi. Normalde arkadaşlar şey yapacaktık. Ee, salça konservelerini boşaltıp konservenin içine üstübü koyup yapacaktık ama onu unuttuk ne yazık ki. Şu an aklet yapıyoruz. Yani benzin olsaydı daha iyi olurdu ama kolonyanın ondan bir farkı bir tık olabilir. Arkadaşlar Coşkun buraya gelene kadar girmeyeceğim abi dedi. Girmeyeceğim dedi ama şu an iki kişi olduğumuz için mecbur girmek zorunda kaldı. Komple mağarayı yakalım mı amına koyayım?
Yakalım abi.
<laughs> Hiç girmeyelim, komple mağarayı yakalım. Fazla oldu. Püskürtmesin lan yakıncı çat diye.
Bir yaksan abi önce.
He? Haydi bismillah.
Uzak tut ama kendini. Harlar bak, dikkat et abi.
Yemin et.
Yani harlayabilir.
Uzak tut biraz sopayı kendinden.
İçeride inşallah sönmez oksijen muhabbetine. Tamam, şu an istediğimiz oldu. Hazır mısın kameraman?
Devam ki.
Hadi gel. Haydi bismillah. Hızlı bir şekilde giriyoruz. Oo, çok oldu.
Şş, İçeride gaz varsa patlamasın abi.
Patlamaz. Gel. Sen çekimini güzel yap yeter. Şu an çekiyorum her yeri.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, geçen buraya kadar geldik. Buradan geri döndük. Şu an ateşin verdiği cesaretle o sonu bulunamayan mağaraya geldik. Gel kameraman. Evet, şu an yarasalar var arkadaşlar. Geliyor mu? Oo, oğlum burası ne böyle? Sen ciddi misin? Senin dediğin meydan burası mı? Coşkun?
Abi.
Heh.
Şu anda burası meydan olması lazım.
Gel. Meydan da.
Biz ama hiç buradan aşağı inmedik.
Tamam gel. Ee, karşıya gidiyor. Coşkun bu kadar oğlum mağara?
Abi demek ki kapatmışlar.
Yemin et.
Baksana kapatmışlar. Karşıya bak. Abi burasını kapamışlar.
Abim kapatamazlar. Mağarayı nasıl kapatacaklar?
Şu bak şurası kapalı.
Gel gireceğiz. Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum abi. Bak burayı kapatmışlar. Serhat abi.
Heh.
Burayı kapatmışlar.
Gel. Evet, mağara gidiyor.
Abi telefon alsana be.
Telefonu alamam, ışığı. Çıkamaz mısın? Hızlı çıkman lazım. Ateş sönmeden. Tek güvencemiz o. Tamam mı?
Coşkun, buralarda kazı yapmışlar değil mi? Evet, gel.
Abi burada bir şeyler olmuş.
Burada bir şeyler olmuş, gel. Burayı.
Bir şey diyeceğim.
Heh. Gel.
Ben buradan öte hiç gitmedim.
Gel.
Serhat abi.
Heh.
Burasını kapamışlar.
Gel abicim.
Şşş.
Hı.
Kayboluruz bak.
Daha gidiyor biliyor musun? Gel. Gel gidelim gel. Ateşimiz daha var. Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Burada ayı yürüyemez ki. Gel.
Şşş.
Heh.
Burada bak, burasını kapatmışlar.
Gel şurası son gel. Evet. Arkadaşlar. Sonu bulunamayan mağaranın sonunu şu an bulduk. Coşkun göster kardeşim. Buradan öte emekleyerek gidilir ama buraya da tesisat lazım. İpler, kasklar falan filan. Arkadaşlar buraya anca mağaracılar girer. Değil mi Coşkun?
Ateşi söndürsene abi.
Bak buraya işaret koymuşlar. Gel göster işareti. Bak. M A B yazmışlar. Artı işareti koymuşlar. Buraya defineciler gelmiş. Değil mi? Buraya defineciler gelmiş.
Şşş. Ateşi söndür abi.
Niye?
Çok fena his oldu içerisi.
Ama bir şey gelirse.
Hadi çıkalım Serhat abi.
Tamam geç buraya. Önden ben gideyim yine. Söndüreyim mi?
Yok be, kalsın madem, kalsın.
He? Sön, söndür dedin artık.
Bir şey olmaz abi, yansın yansın.
Hı?
Çok fena his oldu, çıkalım.
Dur. Oğlum olmaz oğlum. Evet arkadaşlar, geçen giremediğimiz mağaraya. Coşkun senin ama meydan dediğin yer meydan değil ha. Değil mi?
Yok abi. Burada bir şey yapmışlar bu mağarada. Kapatmışlar bazı yerlerini.
Ya da dinamit koyup patlatmışlar bunu.
Aynen.
Hadi çıkalım abi. Bırak bırak bir şey olmaz hadi.
Tamam. Fazla yakın gelme. Şimdi bundan sonra yavaşlayalım. Taşlardaki işaretlere bakalım. Arkadaşlar.
Çok duman oldu mağaranın içi.
Bayağı duman oldu. Sen geç öne. Geri giderken çekebilir misin beni?
Çekerim abi herhalde. Bak buraları hep doldurmuşlar abi, gördün mü?
<coughs> Evet, buraları çukurmuş o zaman. Evet. Bu meşhur mağaraya girdik. Ama ben biraz daha böyle bekliyordum ama o zaman Coşkun
Geliyor mu abi?
burayı çekerek geri geri gitti. E tamam oğlum, buradan artık bir şey olmaz.
Ha?
Tamam, bir şey olmaz artık.
Çok havasız içerisi.
O zaman oradan sonra da çıkışa kadar emekleyerek.
Nereye kadar?
O alçalıyor ya.
Bir sonrakinde mi?
Hayır.
Daha ekipmanlı gelmemiz lazım.
Yok, gelmeyeceğiz de ondan sonrası da emekleyerek gidiliyor o zaman.
Büyük ihtimalle.
Çünkü bu şekilde <laughs> gidilmez.
O değil de oksijen çok az içeride. Geliyor mu abi?
Dur. Kapat videoyu.
Hı?
Kapat videoyu. Her yeri bir gösterelim. <coughs> Başlattın mı?
Hı hı.
Taşlar zaten çok eski. Bak burada da işlem yapmışlar. Bak burası muhtemelen böyle düzlüktü değil mi? Burayı patlatmışlar. Patlatmaya dinamit koymuşlar arkadaşlar. Burada define aramışlar. Şu yukarıları göster. Kameraman. Yarasa da görmedik. Bir içeri girerken birkaç tane gördük. Taşlar bayağı eski arkadaşlar. Yavaş, dikkat et. Yukarılar hep kuş yuvaları. Evet arkadaşlar. Üç kişi cesaret edip de giremediğimiz sonu bulunamayan mağaraya iki kişi girdik.
Bir şey diyeceğim abi.
Heh.
Benim meydan dediğim yer işte tam burası.
Evet, senin meydan dediğin yer burası. Ben de ikiye ayrılır falan zannettim. Çünkü burayı da patlatmışlar Coşkun. <coughs> Buraları da patlatmışlar. Bakar mısın, oradan oraya küçük deliklerle şey gidiyor. <coughs> Kanalizasyon gibi bir şey yani. Evet, senin meydan dediğin yer burası. Zaten şu oluklara baksana. Şey gibi, köpük gibi aynı.
<coughs> Yarasa da yok.
Tam o tavanda oluyor işte normalde yarasalar.
Evet, buralarda yarasa olması lazım. Mağaranın içi serin, güzel. Arkadaşlar, mağaranın içi bu. Yani o benim yazdığım mağaracılar Coşkun. Onlar biz içeri girdik dedi. Onlar acaba sonuna kadar gitmiş midir oradan? Eğilerek. Onlar çünkü ekip halinde aksiyon amaçlı her hafta sonu bir mağaraya gidiyorlarmış.
Malzeme varsa belki ellerinde.
Tam tesisatlı. Tam tesisatlı. Biz geçen nereden dönmüştük? Buraya kadar gelmedik mi geçen?
O virajdan döndük geçen.
Virajdan döndük değil mi?
Tabii.
Yine bir on on beş metre geldik yani. Artık artık mağaracılık yapacağım abi. Nerede mağara var söyleyin, hemen gidiyoruz yani. Coşkun'la. Coşkun değil abi de. Sokarım mağarasına, ben gelmiyorum. <laughs> Taşlar çok eski. Ama bir tane yarası gördük. Bir tane de buraya yukarı tırmanınca şey gördük. İki tane şahin gördük. Onlar da muhtemelen yuvası vardı orada. Onun harici kuş da yok arkadaşlar. Hayvan da yok. Yani burada bak burada şöyle söyleyeyim. Yani bir iki ay sonra ayılar kış uykusuna yatar burada. Çünkü o adamın dediğine göre ayı dar yerleri sever dedi. Şu an ayının uyuma mevsimi değil dedi. O bölgede şu an ayı yoktur dedi. Yani burada bir iki ay sonra bence ayı uykuya yatar arkadaşlar. Tam ayının e, barınabileceği bir yer. Buraya bir iki ay sonra zaten e, istesek de gelemeyiz. Baksana. Havadan dolayı şey olmuş. Ne diyorlar ona? Pislik olmuş. Köpük köpük. Ne oldu? Işıkta sorun mu?
Işık geldi gitti.
En yukarı al. En yukarı. Heh. En azından bak e, örümcek ağı yapmışlar. Yarasa ağı yapar mı? Yapmaz. Örümcek yapar. Tam tepende de var örümcek ağı. Gel kameraman. Zaten mağaranın şu an ağzına geldik. O alçak yer başladığında hem artı işareti vardı hem de ne yazıyordu orada? Map mı yazıyordu? Bir şey yazıyordu. Onlar defineciler oraya işareti koymuş.
Evet. Arkadaşlar. Şu an mağaraya girdik. Mağaradan çıktık. Arkadaşlar e, bir anket yapmıştık. Ankette ıssız Cuma mezarlığı mı, sonu bulunamayan mağara mı demiştik. E, oylar hemen hemen aynıydı. yirmi iki sonu bulunamayan mağara, yirmi de ıssız Cuma mezarlığıydı. Yine sözümüzü tuttuk. Çünkü size bir söz vermiştim. Hani e, Coşkun kardeşimden Allah razı olsun. İşten çıktığı gibi hatta gittim ben. İşten aldım direkt geldik, beni kırmadı. O gelmeseydi tek başıma zaten gelemezdim buraya. Hem kamerayı mı tutacağım, hem e, dediğim ateş sistemimi yakacağım. İçerisini mi çekeceğim. Kendimi mi güvenceye alacağım. Ondan Allah razı olsun, sözümü tuttum. Çünkü çekimi yapacağım dedim. E, sizin için. Yani tırmandığımız yerleri keşke çekebilme potansiyelimiz olsa da Coşkun değil mi? Bir patika yol olsa da geldiğimiz yeri de göstersek.
Aynen öyle abi.
Komple çalıların içi arkadaşlar. Şu an her tarafımın çalı dolu içi. Sözümüzü tuttuk. Bundan sonraki anketimiz ne olur bilmiyorum. Yine ıssız Cuma mezarlığını koyacağım arkadaşlar oraya. Ee, bir de ayrıyeten bir paranormal veya yine aynı mağara tarzı bir şey olabilir. Ee, bu aralar yavaş ilerliyoruz. Çünkü e, tek başıma kaldım. İşte kardeşim arada geliyor. Ee, Coşkun kardeşim. O da çalıştığı için ben de işe girdim. Montajımız var ama adam eksikliği olduğu için istediğimiz videoları çekemiyoruz. Ee, inşallah daha iyi videolarla geleceğiz. Daha iyi içeriklerle geleceğiz. Aklımızda güzel şeyler var. Zamanla zaten bir kere de istediğimiz her şey olmaz. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Ee, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Takipte kalın. Ee, önümüzdeki birkaç gün içinde yine anket gelecek. Haftaya o zaman onun da sözünü verelim mi Coşkun?
Verelim abi.
Cumartesi veya pazar yine ıssız Cuma mezarlığını koyalım. Bir tane de ikimizin bulduğu bir şey koyalım. Hangine daha çok yoğunluk ankette oy gelirse oraya gidelim. Okey mi?
Okey abi.
Tamamdır kardeşim. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.